Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugünkü videomuzun konusu oturum başvurusu ve oturum yenileme için gerekli belgeler ve Almanya'ya geldiğinizde oturum başvurunuzu nasıl yapacağınıza dair olacak. Dilerseniz yavaş yavaş videoya geçebiliriz.
Oturum almak için aslında yapmanız gereken ilk ve en önemli şey Anmeldung, yani şehre olan kaydınızı tamamlamanız. Bunu da belediyeden randevu alarak yapıyorsunuz. Biz ilk önce, e, belediyeden online bir randevu aldık. Bu randevumuzu tamamladıktan sonra, e, kaydımızı gerçekleştirdikten sonra artık oturum izni için, e, gerekli olan belgeleri hazırlamaya ve randevu almaya, e, devam ettik.
Hı hı.
Bunu yapmak için de aslında bizim şehrimizin kuralı, e, bizimle ilgilenen, e, memura online olarak bir mail atmaktı aslında.
Hı hı.
Ama bu şehirden şehire, eyaletten eyalete değişebilir.
Evet.
Bizim şehrimizde mail atarak bir randevu alabiliyorduk. Belki sizin şehrinizde tekrardan yine bir online, e, belediyenin sitesinden randevu oluşturarak da alabilirsiniz. Bunu da internetten yine kendi şehrinize göre, e, tek tek araştırmanız gerekiyor aslında.
Hı hı. Evet, şehrinizin ismini yazıp örneğin atıyorum Berlin Aufenthaltstermin diye e, Google'dan araştırırsanız size randevu mu almanız gerektiğini yoksa direkt mail yoluyla mı başvurmanız gerektiğini internette e, önünüze çıkacaktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yabancılar Dairesi'nden ya da belediyenin sitesinden bu bilgilere erişebilirsiniz. Biz, e, mailimizi attığımızda bizimle ilgilenen görevli, e, bize bir randevu tarihi oluşturdu ve, e, bu randevuya kadar da, e, toparlamamız gereken, getirmemiz gereken belgelerin listesini verdi.
Hı hı.
Şimdi dilerseniz bu listeden başlayabiliriz. İlk randevu alırken, ilk oturumunuzu alırken yanınızda getirmeniz gereken gerekli belgeler nelerdir? Bunlara bakalım.
İlk olarak benim söylemek istediğim şey e, aslında oturum e, başvurunuzu yapana kadar, hatta oturum kağıdınız eline ge-, yani oturum kartınız elinize gelene kadar yanınızdan hiç ayırmamanız gereken pasaportunuz, gerekli bilgi, belgelerden en önemlisi pasaportunuz ve bir adet kopyası.
Hı hı. Bunun yanında tabii ki de bir adet, eee, biyometrik fotoğrafınız da o gün yanınızda olmalı. Eee, onun dışında aslında gerekli en önemli belgelerden biri de bu başvuru yaparken doldurmanız gereken bir formüler. Eee, size bir belge veriyorlar ya da, eee, online olarak onu öncesinden gönderiyorlar.
Hı hı.
Biz de o şekildeydi. Biz de o formu doldurduk ve sonrasında da çıktısını alıp, eee, ilk oturumumuz için gerekli olan belgelere onu da ekledik.
Aslında Almanya vize başvurusunu yaparken, e, halihazırda tecrübeli olduğunuz için bu form sizin için çok zor bir form olmayacaktır. Çok, e, vize başvurusundaki gibi komplike soruların yer almadığı, adınız, soyadınız, doğum yeriniz, geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz, medeni durumunuz, göz renginiz, boyunuz gibi böyle çok basit soruların yer aldığı, e, Bir ya da iki sayfalık bir form.
Hı hı. Hı hı.
E, çok kolay bir şekilde bunu doldurabileceğinizi düşünüyorum.
Hı hı. Hı. Bir diğer önemli belge de Almanya'da yasal olarak, e, bir sağlık sigortanızın olduğuna dair geçerli belge. E, bunu da hangi sağlık sigortasına sahipseniz aslında oradan elde edebilirsiniz. Bir diğer önemli belge de aslında buraya öğrenci olarak geldiyseniz öğrenci belgeniz ya da okula kayıtlı olduğunuza dair resmi bir belge. Eğer ki buraya çalışma yoluyla, iş amacıyla geldiyseniz de iş sözleşmeniz. Ben öğrenci olarak geldiğim için okulun sitesinden, e, resmi olarak indirdiğim öğrencilik belgemi de, e, gerekli belgeler arasına koymuştum. Şöyle bir son kez aslında tekrardan toparlayacak olursak ilk oturum için gerekli belgeler memur tarafından ya da, e, belediye tarafından size iletilen form, bunu doldurmanız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Eğer eşinizle beraber geldiyseniz eşinizin de mutlaka ayrıyeten doldurması gerekiyor.
Hı hı.
Bunun dışında pasaportlarınız, fotoğraflarınız, e, sağlık sigortanız ve dediğim gibi öğrenci belgeniz ya da iş sözleşmeniz. Bizden ilk oturum için istenen gerekli belgeler bu şekildeydi. Bunun dışında da başka bir şey istenmedi aslında. Sadece o gün görüşmeye gittiğimizde parmak izlerimiz alındı.
Hı hı.
Ee, onun dışında da ben başka bir şey yaşadığımızı hatırlamıyorum. Birazcık gergindi.
Aslında evet, aslında biraz gergindi.
<laughs>
Bir de, e, ilk başvuru için, e, şu an henüz tecrübe etmediğimiz için ikinci başvuruda ne kadar bir ödeme yapacağız bilmiyoruz ama ilk başvuru için yüz yirmi euro bir ücret ödemiştik.
Evet. A, evet. Hı hı.
E, bunu da notlarımız arasına ekleyebiliriz.
Hı hı. Evet, biz bugün aslında, eee, birazdan tekrardan oturum iznimizi uzatmak için bir randevuya gideceğiz.
Hı hı.
Eee, aslında bu videoyu da tam gitmeden çekelim ki, eee, bilgilerimizi taze bir şekilde aktaralım istedik. Eee, oturum izniniz bitmeden aslında belli bir süre önce tekrardan bir randevu almanız gerekiyor. Onu nasıl yaptık ondan bahsedelim.
Hı hı. Aslında şöyle, biz araştırdığımızda yani dört beş hatta altı hafta önceden, e, yeni oturum iznine başvurma, oturum uzatma randevusuna başvurmamız gerektiği öneriliyordu.
Hı hı. Hı hı.
Biz de aynı o şekilde yaptık. Türkiye tatilinden döndükten sonra hemen aynı hafta içerisinde, yani oturumumuz bitmeden beş hafta öncesinde, e, yeni oturum uzatma randevusuna başvurduk.
beş hafta vardı.
Hemen iki gün sonra bizim görevli memurumuz bize döndü ve bize yeni gerekli belgeleri iletti. Dilerseniz bu mailin ışığında, e, oturum uzatma için gerekli olan belgeler neler, bunlardan konuşabiliriz.
Aslında belgeler çok da farklı değil. Sadece ufak tefek, e, bazı detaylar var. Onlardan bahsedeceğiz. Ama yine burada, e, memurun size ilettiği formu doldurmanız gerekiyor. Biz ikimiz de bunun çıktısını aldık ve eksiksiz bir şekilde formu doldurduk.
Yine aynı şekilde pasaportunuz ve bir adet fotokopisini yanınızda götürmeniz gerekiyor. Gizem'in biraz önce de söylediği gibi eğer eşiniz de sizinle başvuracaksa yine doldurmuş olduğunuz ya da kopyasını aldığınız bütün belgeleri onun için de yanınıza almanız gerekiyor. Aynı zamanda, e, İki kişi başvuracaksanız eğer bireysel olarak eşim adına ben başvuru yapabilirim gibi bir durum söz konusu değil.
Hı hı.
Halihazırda o kişinin de orada randevu saatinde bulunması gerekiyor.
Evet, bu çok önemli.
Yani, e, eşim benim adıma bu süreci yönetebilir mi gibi, e, bir durum yok.
Hı hı.
Yani iki kişinin de, e, randevu saatinde, randevu tarihinde orada olması gerekiyor. Yine aynı şekilde üç aydan eski olmayacak şekilde fotoğrafınızı yanınızda alması gerekiyor.
Hı. Bir diğer önemli belge de aslında yine sağlık sigortanız. İki kişinin de ya da tekseniz, e, kendinizin, e, bir aydan eski olmayacak şekilde hangi sağlık sigortasına kayıtlıysanız ona dair geçerli bir belgenizin olması lazım.
Hı hı.
Biz de bu sabah kayıtlı olduğumuz sağlık şirketinden gidip ikimizin adına da, e, bu belgeleri aldık.
Evet. Aslında, e, en temel ve en büyük fark, e, oturum uzatma randevusuyla ilk oturum başvurusu arasındaki en temel fark, geçiminizi nasıl sağladığınızı kanıtlamanız gereken belgelere ihtiyacınız var bu sefer.
Hı hı.
E, bu örneğin yine ikinci yıl için, e, ilk başvuruda yaptığınız gibi, yani ilk Almanya vizesine başvururken yaptığınız gibi bir Sperrkonto, bir, e, bloke hesap açabilirsiniz.
Bloke hesap. Hı hı.
Ya da eğer bir yerde çalışıyorsanız, atıyorum, e, bir kişi için şu anda gösterilmesi gereken tutar galiba dokuz yüz otuz dört euro. Yine kontrol ederim güncellendi mi diye. E, atıyorum siz sekiz yüz euroluk bir işte çalışıyorsunuzdur toplamda ortalaması. Sizden bunu yüz otuz dört, yani, e, eksi bakiye olan yüz otuz dört euroyu hesabınızda göstermeniz istenecektir.
Aradaki farkı. Hı hı. Hı hı.
Bunun gibi kanıtlayıcı belgelere ihtiyacınız var bu şey, bu sefer.
Hı hı. Bizde de şöyle oldu. Biz ikimiz de altı aydır çalışıyoruz. Serkan Teilzeit çalışıyor. Ben de mini job yapıyorum.
Hı hı.
İkimizin gelirlerini topladığımızda da aylık ortalama bin üç yüz euro gibi bir gelirimiz oldu.
Evet.
Fakat bizden göstermemizi istediği para görevlinin ve, e, hükümetin aslında bin altı yüz elli euroydu. Bu aradaki yaklaşık üç yüz üç yüz elli euroluk farkı da on iki ile çarpıp hesap bakiyemizde, e, bulundurduk.
Hı hı.
Bunun da bir çıktısını alıp gerekli belgeler arasına koyduk.
Yine aynı şekilde, e, bir önceki bölümde söylediğim gibi kira sözleşmenizin güncel olduğuna ve yanınızda olduğuna da dikkat etmenizde fayda var.
Hı hı. Evet ve kiraları ödediğinize dair de bir belge olursa iyi olur bence.
Evet, evet.
<chuckles> Evet.
Hatta onun da notunu galiba parantez içinde düşmüşler.
Evet.
Yani, e, güncel kiranızı ödediğinize dair, e, bir banka dekontunu da, e, belgeleriniz aranız, arasına eklemeniz gerekiyor diye parantez içinde ufak bir not düşmüşlerdi.
Hı hı. Hı hı. Oturum uzatma için de gerekli olan belgeler bu şekilde. Yine form, pasaport, fotoğraf, Ee, onun dışında sağlık sigortası, ev, e, kira sözleşmesi ve ödediğinize dair belge ve geçiminizi nasıl sağlayacağınıza dair belge. Ee, bizim belgelerimiz de bu şekilde. Şu an hepsini hazırladık. Yaklaşık bir buçuk iki saat sonra da görüşmeye gideceğiz. Bakalım oradan çıkınca da, e, tekrardan bir video çekeriz. Nasıl geçti vesaire, eksik bir şey çıktı mı diye videoya ekleriz.
Evet.
Ee, bu şekilde aslında tekrardan oturum uzatmaya gideceğiz. Çok çabuk geçti bence bir yıl.
Evet, bir yıl nasıl geçti, nasıl, neler e, tecrübe ettik?
<laughs> Hı hı.
Bu bir yıl içerisinde olumlu olumsuz neler yaşadık?
Hı hı.
Belki bununla ilgili de bir video çekebiliriz.
Evet.
Şimdilik birinci yılımızın sonuna doğru yaklaşırken biz ikinci, yani aslında ilk oturum uzatma randevumuza gidiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bize şans dileyin.
Çıkışta görüşürüz. <laughs>
Görüşmek üzere.
Evet, görüşmeden çıktık. Çok güzel geçti. Ee, geçen sefer birazcık böyle stresliydik. Hem Almancamız çok yeniydi, anlamıyorduk. Sürekli tekrar soruyorduk vesaire. Bizim için çok stresli bir ortamdı ama bugün, e, hep <laughs>
Evet, bugün bayağı güzeldi ya. Bugün yani moralimizi düzeltti yani öyle.
Evet, çok güzel geçti. Hı hı.
Hı hı.
Hepimizin herhalde tam günündeydik böyle. O da çok esprili vesaire konuştu falan, görevli.
Evet. Hı hı.
Ee, biz de güzel derdimizi anlattık. Sadece ek bir belge istedi bizden. O da ikimizin de iş sözleşmeleri.
Evet. Biz aslında videoda bahsetmiştik. Ee, sadece gelir belgelerimizi yanımıza almıştık. Ee, eğer ki dedi, normalde e, bu bilgileri bizden talep etmemişti ama e, eğer ki e, sözleşmelerinizde bir sınır varsa bunu bana sunmanız gerekiyor ve bunu kontrol etmemiz gerekiyor dedi.
Hı hı.
O yüzden bizden e, ek olarak iş sözleşmelerimizi de istedi.
Hı hı. Bir de tekrardan yeni oturum kartlarımız için ikimize toplam yüz seksen altı euroluk bir ödeme yaptık. Bunu da ekleyelim.
Hı hı.
Onun dışında dediğim gibi başka ek bir belgeye gerek yoktu. Yalnız çok güzel böyle yeni bilgiler edindik yeni yasayla ilgili. Ee, onları da böyle tam toparlayıp aslında hem Instagram'dan hem yine YouTube'dan kısa videolar şeklinde paylaşmayı düşünüyoruz. O yüzden, e, Instagram'dan da bizi takip ederseniz daha güncel bilgilere, e, hem sahip olabilirsiniz hem de aklınızda soru işaretleri olursa bize direkt oradan yazabilirsiniz.
Evet, Instagram adreslerimizi de videonun altına buraya ekliyor olacağım. Ee, Gizem'in de dediği gibi bize daha çabuk ve daha hızlı ulaşmak istiyorsanız Instagram'dan bizi takip etmeyi, sorularınızı bize oradan yöneltmeyi unutmayın. Umarım video faydalı olmuştur. Umarım e, size yol gösterici bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.